Fırat Mercan, hakkınızda yaralama suçundan tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edildiniz. Susma hakkınız var. Avukat huzurunda savunma yapabilirsiniz.
Ağamın başında bin tane dert var Kasım Efendi. Ama sen ortalarda yoksun. Anca tıraş yap sen. Hiç bakma öyle. Yok sana çikolata mukolata.
Ben tam dükkanı kapatıyordum. O sırada iki tane adam geldi. Bir anda dükkanı yıkıp dökmeye başladılar.
Tanıyor musunuz siz bu adamları?
Hayır, ikisini de daha önce hiç görmedim. Kasa boştu. Dükkanın sahibi bütün hasılatı almıştı. Para yok dedim ama anlamadılar. İkisi birden üstüme saldırdı. Bağırdım ama etrafta hiç kimse yoktu. Ben de o panikle kendimi kurtarmak için tezgahın üstündeki bıçağı aldım. Ama adamlardan biri elimden kapıp boğazıma dayadı. Tam o sırada Fırat geldi. Hakim Bey, eğer Fırat olmasaydı belki şu anda yaşamıyordum. O sadece beni kurtarmak istedi. O karıncayı bile incitmez.
Bıçakladığını gördünüz mü?
Hayır. Zaten Fırat geldiğinde adamlar ona saldırdı. Ben de yardım istemek için dışarı çıktım.
Tamam, yerinize geçebilirsiniz. Gereği düşünüldü. İddianamenin tamamlanması için gereken süre göz önüne alınarak duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine, sanığın tutuklanmasına karar verildi.
Bir şeye ihtiyacınız var mı Ebru Hanım?
Cezası ne olur?
Yaralı adamın durumu oldukça kritik. Bu da Fırat abinin durumunu zorda bırakıyor.
Ana. Abi.
Abi. Abi!
Duruşma gününü beklemekten başka çaremiz yok teyzem kızı.